Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Bu hafta sadece geçen haftaya göre bir fiyat kıyaslaması yapacağız. Geçen haftaya göre fiyatlarımız ne oldu, ne bitti ona bir bakacağız. Bu sadece bir kıyaslama olacak. Çünkü bu hafta pazarın pek hareketli olacağını sanmıyorum. Geçen hafta fiyatlar biraz yüksekti. Bu hafta bakalım fiyatlar ne oldu? Tabii fiyatlar çok düşerse bu sefer köylü kardeşlerim yem parası, şu bu parası, gübre parası falan derken sıkıntıya girecek. Çok yükselirse diğer vatandaşlar kurbanlık falan almak için onlar sıkıntıya girecek. Ülkenin durumu da belli yani, yapacak bir şey yok. Bir bakalım geçen haftaya kıyasla bu hafta ne durumda, ne değil ona göre bilgilendirelim. Kanalımıza abone olur, bizi takip ederseniz sevinirim. Şimdiden hoşça kalın, dostça kalın.
Niye? Araba at getireceğim.
Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bir önceki haftaya göre fiyatlar çok ciddi derecede düşmüş. İnanılmaz derecede düşüş var yani.
Fiyatlar nedir acaba?
Fazla da öyle bu videomda pazarlık öyle fiyatlarını falan tam çekmedim. Öyle bir fiyat falan koymadım. Zaten videonun başında da söyledim. Sadece geçen haftaya göre bir kıyaslama olacağını. Zaten dikkat ederseniz o kadar böyle bir kalabalık, bir yoğunluk yok. Sadece hayvanlarını satanlar var. Bir de tüccarlar var. Onun haricinde böyle mal almaya gelmiş kimse yok denecek kadar yok. Yani bu hafta neden böyle oldu bilmiyorum ama gerçekten bu hafta yani mal almaya gelen arkadaşımız olsaydı çok karlı olurdu bence. Çünkü geçen haftaya göre 5-6 bin lira kafadan fiyat farkı var. Hatta ben burada bayağı bir araştırdım. Yani danalarda olsun, ineklerde, tosunlarda falan 5-6 bin lira minimum, üstü tabi pazarlıkla olabiliyor. Bir de tabi koyun fiyatlarına falan baktım. Koyun kuzu fiyatlarına falan. Onları da bir çektim.
Mesela bir önceki hafta bu koyunlarda 4-4,5'un altında yoktu. Bu hafta 2-2,5'un altına kadar koyun fiyatları vardı ve 1,5'a kadar mesela böyle toplu alımlarda 1,5'a kadar da fiyatları düşüyordu. Bu hafta eğer alım yapmış olsaydınız gerçekten çok ciddi anlamda kar elde edebilirdiniz. Önümüzdeki haftada muhtemelen bu şekilde giderse önümüzdeki hafta da gerçekten ciddi bir düşüş olur diye tahmin ediyorum. Bu haftanın düşüşünü ama hiçbir şeye bağlayamadım. Neden böyle oldu gerçekten çözemedim ama bu hafta gerçekten çok düşüktü fiyatlar. Allah hayırlısını versin diyelim. Yapacak bir şey yok yani. Birkaç tüccar abimizle de görüştüm hatta.
Evet arkadaşlar, 39 tanesini adam 4000 liradan aldı toplu aldığı için.
Mesela adam geçen hafta 30'dan aldığı tosunu bu hafta 23'e vereceğim ama alıcı bulamıyorum dedi yani.
Pazarda fiyatlar uçuk.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olur, destek olursanız, beğenirseniz, bir eksiğim varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yine pazarlık var.
Bir de az yani onun da kandadı insan.